Patron seninle görüşmek istiyor.
Merhaba kader arkadaşım.
Sen ha?
Sana bir borcum vardı Kemal, onu hiç unutmadım. İçeriden çıkınca seni kolladım.
Ömer'i öldürdünüz.
Bir kazaydı. Kazaydı, kazaydı. Ömer artık geri gelmez. Ama karısı ve oğlu Ömer'in yanına gidebilirler.
Onlardan uzak durasan.
Sana bağlı bu. Her şey sana bağlı. Ağzım sıkı sıkı kapanırsa kimsenin de başı ağrımaz. Söz veriyorum. Biliyorum, bir zamanlar hızlı bir polistin. Ateş gibi. Değdiğin yeri yakardın. Kötüleri bitireyim derken hayatını bitirdin. Ama karşılığında ne gördün?
Ben halk için çalıştım.
Ne oldu sonunda? Ne verdi sana halk? Hep aldılar. Senden aldılar hep. İşini, yarınlarını, umudunu aldılar. Doymadılar. Bu sana ders olmalı. Şimdi de susman gerektiğini bilmelisin. Düzenimi bozana karşı benim de affım yok. Ömer'in karısını ve oğlunu düşün. Bu senin hakkın, konuşmadığın için.
Buyurun.
Ömer'in birikmiş paralarını gönderdiler.
Sus payı mı?
Ne diyorsun Ali?
Babam kazayla ölecek bir insan değildi. Karısını çocuğunu bunca seven, hayata bunca bağlı bir adam aptalca kazayla ölmez. Babam kazayla ölmeyecek kadar akıllı, çok dikkatli yaşayan bir insandı. O adamları da iyi tanırım.
Doğru mu bu?
Onu öldürdüler değil mi? Öldürdüler! Al katillerin pis paralarını! İnsana ve topluma yapılacak en büyük alçaklık, onu sorumsuzluğa alıştırmaktır. Babama yapılanlara sustun niçin? İnsan olarak çok şey kaybettin. Ne yazık ki babam seni çok severdi. Çok severdi. Kardeşini kazaen öldürmüşsün. Bu mu seni yılgın ve korkak eden? Kendilerine ve başkalarına yapılan haksızlık ve kötülükleri göre göre hayatının sonuna kadar böyle susacak mısın? O zaman bir solucan mısın, insan mısın? Nasıl karar vereceksin?
Son defa bir şey söylemek istiyorum. Sana yeterince açıklayamamıştım ama seni çok sevmiştim. Babam gibi sevmiştim. Bana verdiğin kitaplarda şöyle bir şey vardı. İnsana insan eden haklı kavgasıdır. Gerektiği yerde kavga etmesini bilmek insan şerefine saygıdır. Yeryüzünde kavgadan kaçan bir insan varsa hayatı boyunca başı önünde gezmeye mahkumdur. Şimdi ben kendi kavgama kendim gitmek zorundayım.
Ali! Bu telaşın ne? Bir derdin mi var? Söyle oğlum, bir şey mi oldu? Çekinme yavrum, söyle.
Yok bir şey anneciğim.
Bak küçük dostum, şimdi erkek erkeğe konuşalım. Bana hiçbir şey sorma. Al bu paraları ve anneni buradan bir süre uzaklara götür ve hemen şimdi, ben buradan çıkar çıkmaz ya, hemen şimdi. Adalete bağlılığın çok güzel bir şey Ali. Çünkü adaletin olmadığı yerde ne insan şerefi, ne de diğer değerli şeyler olur. Ama adalete bağlılık kadar insanı anlamak da önemlidir. Belki de daha önemlidir.